Mouse'ta mı? Nerede kalıyor?
Yok, joystick'te.
Tamam. Tam orada tut.
EGDS Gözde dinliyoruz.
Denetim seyri esnasında Ro-Ro bölgesi ve hububat molündeki gemiler öncelikli kontrol edilecek, bilginize.
EGDS Gözde dinliyorum.
Denetim seyrinin ikinci safhasında demir yerindeki gemiler tekrar kontrol edilecek, bilginize.
Alındı, anlaşıldı.
Dikkat ettiğimiz bir konu. Çünkü ekstrem su seviyesi sadece deniz seviyesinin iklim değişikliğine bağlı olarak metresi ile ve deniz seviyesi yükselmesi ve iklim değişikliği mevcut durumdaki işte diyelim 100 yılda bir olan bir bunun da önümüze getirdiği sonuç çok daha geniş alanların 100 yılda bir taşkına uğrayan alanların 100 yıl içerisinde.
Ya, iklim göçünü çalışmamızın sebeplerinden biri de aslında bu. Çünkü bunlar çok teknik konular olmakla birlikte iklim göçünün çok ciddi bir sosyal etkisi ve sosyal çıktısı var.
Not et diye satar. En nihayetinde şuna geliyor. Yani uygulama, uygulama, kurumlarla işbirliği, uygulama.
Hastan olduğunda açılan kapıdır, serilen yataktır, dermandır. Memnuniyet bir ilkokul çocuğunun çantadaki kalemin, silginin, defterin eksiksiz olmasının mutluluğudur. Bazen giyecek tertemiz bir çamaşırın o daha doğmadan düşünüldüğünü bilmek. Çalışmaya devam.
Ben Anadolu'yum. Ama sen bana hep ihtiyaç duydun. Ama ben ağlarsam tepsi. Sen korursan.
Lütfen buradayken doya doya bakın. Çünkü oraya aldı. Göreceksiniz, göreceksiniz, merak etmeyin.
Kalkma tamam.
Alkışlıyoruz.
Yeterli mi abi? Poşetleri atalım. Şunu da birisi alsın. Ben de Arkadaşlar birisi şuraya gelsin. Şu
Arkadaşlar buraya bir poşet getirilebilir mi?
Poşet şöyle alalım. Poşet.
Herkes ayağa, herkes ayakta. Bakın böyle.
Çabuk yap.
Bize yemek gelmiş kaptan.
Hadi de.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi olarak her şeyden önce şunu söyleyebilirim, rahatlıkla, içtenlikle söyleyebilirim ki 2024 yılında gerçekten çok dolu dolu geçirdik. 2024'te nasıl çalıştıysak 2025'te daha fazlasıyla çalışmaya gayret edeceğiz. 806 mahallemiz var. Hiçbir yere ayrım yapmadan çalışıyoruz. 2024 yılında İlimizde meydana gelen her türlü çevresel kirlilikle ilgili birçok çalışmamız oldu. Biz bilinçlendirme ve farkındalığa çok önem veriyoruz. Başta öğrenciler olmak üzere halkımızın, vatandaşlarımızın bilinçlendirilmesi için birçok faaliyetler yürütüyoruz, eğitimler yapıyoruz. Bugüne kadar da 400'ün üzerinde kurum görüşü verdik. Önlem almalarına katkı sağlamaya çalıştık. İlimizdeki gürültüyle ilgili önleme çalışmaları, kontrol çalışmaları, kirliliği minimize etme çalışmaları da yapmaktayız. Maalesef bugüne kadar sadece 2024 yılında 16 adet idari yaptırım uygulamak zorunda kaldık. 5,5 milyon TL'nin üzerinde. Vatandaşımızın huzuru, konforu bozulmasın, evlerinde rahat yaşasın diye gürültüye maruziyetini sıfıra indirmek için çok ciddi kontroller yapıyoruz. İlimizde 15 metre ve üstü cadde, bulvar, sokakların temizlik hizmetini yine Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı olarak biz yürütmekteyiz. Yaklaşık 5000 kilometreye yakın her gün bir yol temizliğimiz var. Her gün 5000 kilometreye yakın ara sokaklar, caddeler, bulvarlar temizliğini düzenli yapmaktayız. 24 saat temeliyle hizmet vermekteyiz. Bu amaçla süpürge araçlarımız, personellerimiz hiç durmadan çalışıyor. İlimize yılda 5400'ün üzerinde ticari amaçlı gemi geliyor. Biz bu gemileri çok düzenli olarak takip ediyoruz. Bugüne kadar da yaklaşık 4675 adet gemi denetledik. Bu denetlediğimiz gemilerin maalesef 18'inde idari yaptırım kararı uygulamak zorunda kaldık ki denize çok ciddi yasa dışı illegal atık bıraktıklarını tespit ettik. Bu da yaklaşık 100 milyonu buldu. 100 milyon TL'lik bir ceza uygulamak zorunda kaldık. Aslında amacımız ceza yazmak değil, fakat görüyoruz ki kirletene de denizimizi korumak amacıyla bir yaptırım uygulamamız gerektiğinin bilincindeyiz. Bize yine 2600'e yakın temizlik şikayeti geldi. Her şikayete %100 gidiyoruz. Mutlaka vatandaşımıza yardımcı oluyoruz. İlimizdeki biyosidal mücadele dediğimiz ilaçlama faaliyetlerinde Büyükşehir'de Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı olarak biz yürütmekteyiz. Bunun için 400'den fazla personelimiz bulunmakta. İlaçlama hizmetini biz 365 gün boyunca sürdürüyoruz. Bugüne kadar da 1 milyon 670 bin adet biyosidal uygulama yaptık. Ve su altı drone'uyla düzenli olarak 150 metreye kadar derinliği olabilen, derine inebilen bir su altı drone'u. Onunla da yüzeyden tespit edemediğimiz kirlilikleri önlemek amacıyla kullanıyoruz. Aynı zamanda bu drone'umuzun bir özelliği de hayalet ağ dediğimiz ya da istenmeyen bazı atık türlerini de önündeki bir aparatla denizden çıkartabilme özelliği var. Kıyıdan 53,5 kilometrelik bir kıyı şeridinde sorumluyuz. Biz bu 53,5 kilometrelik kıyı şeridini kameralara, özel kameralarla donattık ve elektronik gemi denetim sistemini kurduk.
Bu elektronik gemi denetim sistemiyle 24 saat esaslı olarak denetlemeye başladık. Yani ve kayıt almaya başladık. Daha kuralı 2,5 ay oldu. Maalesef 34,5 milyonluk da bir ceza yazmak zorunda kaldık. Mersin'e gelen tüm gemilerin şunu bilmesini istiyoruz. Mersin Limanı çok ciddi 24 saat esaslı taviz verilmeden denetleniyor. Ayrıca deniz ekosisteminin korunması çok önemli. Dolayısıyla bu denize gelen her kirlilik bunların yaşamsal faaliyetlerini olumsuz etkiliyor. Mikroplastikler son yıllarda çok ciddi sıkıntı yaratmakta. Bunlarla da ilgili çöp kapar sistemleri almaya başladık. Bunlarla da ilgili çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Biz doğaya ne verirsek doğa bize kat kat fazlasını veriyor. Biz doğayı kirletirsek doğa da bize onun kirliliği farklı yöntemlerle maalesef gösteriyor ve sağlığımıza, öncelikle başta sağlığımız olmak üzere yaşamsal konforumuzun bozulmasına neden oluyor. Hep birlikte Mersin'imiz başta olmak üzere ülkemizi, dünyamızı koruyalım diyorum. Teşekkür ediyorum.